Molodos tier bir abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Sap üç lira olmuş. Abi sorunumuz keşke bu olsa. on yedi yaşındayım, bir kere bile sevgilim olmadı. Olabilir oğlum. Olabilir ya, on yedi yaş çok tatlış bir yaş yani. on yedi yaşında illa sevgiliniz olacak diye bir şey yok. Bu kadar kafayı takmayın oğlum bunlara. Yazdım yazdım okumadı, bunu okuyacak bak demiş. Allah Allah. Oğlum ben hepinize nasıl yetişeyim? Ben de insanım ya. Yalnız değilsin bro. Yani ne sanıyorsun? on yedi yaşındaki herkes yedinci manitasını falan mı kapmış götürüyor yani? Abi on yedi yaşındaysanız mis gibi abi hoşlanın, aşık olun, heyecan yapın, konuşamayın, gidip konuşun, reddedilin. Bunları yaşayın oğlum. Bunları ne kadar erken yaşarsanız ileride o kadar az sorun yaşarsınız. Böyle böyle bir redde, raddeye gelirsiniz ki reddedildim aman falan dersin mesela. Kendini en azından rahatlatabilirsin. Çok aşıksındır, yerlerde sürünürsün. Onsuz yapamam, olmadan olmaz, başka kızı sevemem ben, biliyor musun? Ya geçeceksiniz onları. Onların hepsi geçiyor gidiyor.